Rüzgarlı Tepe yüz altıncı Bölüm Fragman Analiz. Zeynep Halil'e Berna ile çok uzun süre mi birlikte çalıştınız diyecektir. Halil ise dört ya da beş yıl beraber çalıştık diyecektir. Berna şeyi de sayarsak deyince Zeynep merak edecek, neyi diye soracaktır. Kuzeni Halil'in Berna'ya karşı bir zaafı olduğunu söyleyince Berna Halil'in asistanı olmanın zor olduğundan bahsedecektir. Dikkat etmeni öneririm diyecektir. Teyzesi Berna'cım diye selam verecek, gördüğüne sevinecektir. Zeynep Halil ile Berna'nın arkadaşlıktan biraz daha öteye gideceğini umut ettiğini söyleyecektir. Zeynep aferin diye kendini tebrik ederken Halil beni neden yalnız bıraktın diyecektir. Halil Zeynep'e artık senin bendeki yerin çok başka diyecektir. Zeynep Berna ile Halil'e baktığını kuzenine söyleyince havuz başında olduğunu öğrenecektir. Zeynep biz yemekten sonra toplantıya devam ederiz diye konuşmuştuk ama diyecektir. Duydukları karşısında yüzü düşecektir. Halil ile Berna'yı yalnız başına gören Zeynep'in morali bozulacaktır.